En güvenli liman olarak nitelendirilen altın fiyatları faiz indirimlerinin devam edeceği beklentilerinin etkisiyle rekor artış serisini sürdürüyor.
Şu anki inşaat alanında neredeyse araba yok.
Ons altın haftanın 3. işlem gününde 2670 dolara kadar yükselerek rekor kırdı. Gram ve çeyrek fiyatları ons altının performansına paralel seyretti. Altın fiyatları yükselmeye devam ediyor. Özellikle altın son günlerde rekor üstüne rekor kırıyor. Bugünse gram altın 2950 TL'den satışa sunulurken çeyrek altınsa 5010 TL'ye alıcı buluyor. Baba mesleği kuyumculuğu sürdüren Kadir Alptekin altındaki yükselişi değerlendirdi.
Senenin yarı döneminde şu anda da 3 aydır çok revaçta bir fiyat yükseliş başladı. Şu anda bilezik gramımız 2950 lira, has fiyatımız da 3070 lira oldu.
Çeyrek altın ne kadar?
Onlar 5010 lira çeyrek altınımız, yarım altınımız da 10.000 lira, tam altınımız da 20.000 TL. Biraz abes oluyor bir anda böyle ani yükselişler. Ha, jeopolitik riskten dolayı ister istemez biraz daha da yükseliş biz bekliyoruz. Vatandaş da normal karşılıyor, kimi normal karşılamıyor. İhtiyaç meselesi.
Yıl sonuna doğru daha fazla yükseliş olacağını öngördüklerini söyledi Alptekin. Altına yatırım yapma tavsiyesinde bulundu.
Öngörülen yükselme var. Şu an biz yıl sonu için 3200-3300 bandını bekliyoruz. Hatta seneye de söyleyebilirim. Yani 4000-4500 civarında seneye de bekliyoruz.
Peki bu sene düğün sezonu nasıldı? Hareketli miydi?
Biliyorsunuz depremden dolayı biraz sakinlik var ister istemez düğün sezonunda da. Yani normaldi geçen dönemlere göre yine normal seyrinde devam etti.
Kayısının bir etkisi oldu mu?
Kayısının fiyatları bariz biliyorsunuz düşürdüler sağ olsunlar. Ondan dolayı milletin çok bir satıcı tarafı yoktu. Şu an herkes beklemede. Zaten öyle bir satış imkanı olursa kayısıda altın satışı bizim için daha iyi olacak. Yani alırlarsa kazanırlar. Çünkü başka bir yatırım aracı kalmadı. Dövize vurursak mesela altını, döviz daha geride geliyor. Altın oranı %100'dür kazancı, yıllık ortalaması. Dövizin de %30 gelir.